Evet arkadaşlar, yine çembersel hareket ve enerji korunumunun kullanıldığı uygulamalı güzel bir soru çözmek istiyorum. Bakın A ve B şıkları birbirinden çok farklı. Aslında bu iki farklı soru. Ben bunu birleştirmek istedim size çözmek için. Diyor ki M kütleli cisim A şıkkına bakın, tamamen farklı bunlar. Şekil aynı o yüzden. A şıkkında diyor ki M kütlesi çemberin tepesinden ancak geçebiliyor. Bakın ancak geçebiliyor. Yani zar zor olmadı geçemeyecek neredeyse. O zaman diyor H min'in değeri nedir diyor. 1. Bunu bulacaksın. İkincisi bu başka bir soru. Aynı şekile sahip başka bir soru. Diyor ki cisim diyor aşağı geldiğinde diyor bir ona tepki kuvveti N alt, yukarı geldiğinde tepki kuvveti N üst. Çünkü gelecek gelecek şuraya dolanacak. Bu ikisinin diyor farkı 6 mg'dir. Bana diyor bunu göstereceksin bu sefer de. Şimdi bunu nasıl bulacağız? İlk başta A şıkkını bir hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu tam tepeye geldi. İlk başta enerjisi MGH eşittir MG2R. Şöyle yazmam daha iyi olabilir. Şimdi şurayı şöyle silelim de biraz daha aşağı yazalım. MGH eşittir MG2R artı 1 bölü 2 MV kare. 1 bölü 2 gerçekten çok kötü oluyor. 1 bölü 2 MV kare. Şimdi birincisi bu. İkincisi diyor ki ancak geçebiliyor. Hemen bir free body çizmek istiyorum. Ancak geçebiliyormuş. Bakın free body çiziyorum. Yukarı geldi. Cisim burada. Aşağı doğru MG'si var. Aşağı doğru N olması lazım. Doğru, N'i var. Ama bakın yazalım bir denklemimizi. Şurayı daha da düzgün göstermek istiyorum. Dediğim gibi problem olmasın görünürken. Aşağı doğru MG'si var. Aşağı doğru N'i var. En alt aslında oradaki şey alt. Şimdi çok güzel. Devam edelim. Şimdi bana bakın bunları dengeleyen şey de merkez kaç kuvveti. MGR eşittir N pardon artı N artı N eşittir MV kare bölü R. Ve bana diyor ki bakın ancak geçecek. Ancak. Ancak geçebildiğine göre minimum hızla V eşittir V min olur. V min olur. Yani H min'den dolayı gelir. O zaman V min olduğu yerde ne olur? Bu küçüldükçe bunun da maksimum MGR nereden çıktı? MG yahu. MGR nereden çıktı? MG. O zaman bunun dediğim gibi V min olması için V'nin düşebileceği en düşük değeri düşürürsem o zaman MG eşit olmalı. Daha negatif bir şey eşit olamaz. O zaman N eşittir 0. Bakın ancak geçebiliyor. Ancak. Yani Geçti geçti yani o kısa geçemeyecek. Neredeyse düşecek yani şey anlatabiliyor muyum? O zaman n kuvvetinin 0 olmasından buradan o zaman şunu 1 bölü 2 mv kareyi hemen yazabiliriz. 1 bölü 2 mv kare eşittir mgr bölü 2. Gene aynı numarayı kullandım. 1 bölü 2 mv kare mgr bölü 2 oldu. O zaman sorunun dediğim gibi bakın bu şıkkını istiyorum. Ancak geçebiliyor. Ancak. Yani o kadar küçük hızla geçecek ki neredeyse geçemeyecek yani o derece. O zaman buradan yazalım. Şuradaki değeri. MGH eşittir MG 2R. 1 bölü 2 de buradan geliyor. 3 bölü 2. Pardon 2, 1 bölü 2 5 bölü 2. 5 bölü 2. MG 2R. Buradan da MGR geldi. 5 bölü 2. MGR. Buradan H min eşittir 5 bölü 2 R çıkar. Bakın H 5 bölü 2 R çıktı. H min. Çünkü V'nin minimum hızı olmasını istiyorum. V'nin minimum hızlı olmasını istiyorum. O zaman V'nin minimum hızlı olmasını istiyorum. O zaman N'in sıfıra gitmesi gerektiğini görüyorum. Çünkü V'nin küçüldüğü, V küçüldüğü zaman N de küçülmek zorunda. N'in de alabileceği en minimum değer ne olmalı? Sıfır olmalı. Gene bakın böyle sorulardan neyi nasıl yaptığımın önemi var. O yüzden dikkat edin. Bakın enerji korunumunu yazdım. Gene aynısını enerji korunumunu yazacağım. Şimdi ikinci durum için yazıyorum. Bakın V'yi V'mine götürdüm. Bunu buldum. İkinci durum için yazıyorum. Artık şuraları siliyorum. Şimdi parçacık bir aşağı geldi, bir yukarı geldi. Bir aşağı geldi, bir yukarı geldi. Bu bakın bu B şıkkı. Bu A şıkkıydı. Bu A şıkkıydı. Bir de B şıkkı var. Diyor ki bakın parçacık buraya geldi. Bir burada bir burada. Şimdi buradaki hızına V alt diyeyim. Buradaki hızına V alt. Alt. Burada V üst. Üst. Şimdi bakalım. Hadi bunların kuvvet diyagramlarını bir çizelim. Tamam, onu bulabiliriz de. Şimdi enerji korunumuna bakıyorum. Arkadaşlar 1 bölü 2 MV üst alt kare eşittir MG2R artı 1 bölü 2 MV kare üst. Üst. Bu buna eşit. O zaman şunu yazabilirim. V alt kare eksi V üst kare üst kare eşittir. Şu m'leri sadeleştirin, 4 GR.
Ben bunu kullanacağım. 4GR. Bakın ben bunu kullanacağım. Nerede kullanacağım? Artık şunu silebiliriz. Şimdi bunların bir kuvvet diyagramlarını çizmeliyiz. Dediğim gibi bakın V alt eksi V üst. Çünkü V alt ile V üst. Buradaki enerji korunumu eşittir mg2R ve üstteki enerji korunumu. Buradan bunu buluyorum. Şimdi kuvvet diyagramını bir çizelim. İlk önce üstü çiziyorum. Dediğim gibi bu birbirinden farklı soru bunlar. A ve B şık. Üstte şöyle MG ve N üst. N üst var. Tamam. Alta bakalım. Burada ne var? MG. Bunu biraz aşağı çizsem daha iyi çünkü görünmeyecek eminim. Bunu biraz daha aşağı çizsem daha iyi. Burada da M var. Şöyle çizelim daha iyi olacak. Burada bir tane M var. Alt için çiziyorum. Altın tabii ki de tepki kuvveti daha büyük olacak. MG'si var. Yukarı doğru da N'i var. Şimdi. Ne yapacağız? Şimdi en üst ve en alt için yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Şu şeklimi sileyim artık. Çünkü onların kuvvet diyagramlarını çizdim. Alttaki ve üstteki hızı diye. Şimdi şunu yazabilirim. MG artı N alt eşittir M V pardon N üst üst eşittir M V üst kare bölü R. Diğerini de yazabilirim. Onu da şuraya yazayım aslında. Onu da nereye yazayım? <clears throat> Onu da şuraya yazayım. N neyi dengeleyecek? N neyi dengeleyecek? N üst, bu alt pardon. N alt neyi dengeleyecek? N alt eşittir. Neyi dengeleyecek? MG artı M V alt kare bölü R'yi dengeleyecek. Çünkü merkez kaç kuvveti her zaman dışarı doğrudur. O zaman şunu yazabiliriz. <clears throat> N alt eksi N üstü yazalım. N alt eksi N üstü yazalım. N üst eşittir. N alt eksi N üstü yazdığımız zaman elimize gelen ifade ne olacak? <clears throat> MG'ler birbirini götürüyor çünkü ikisinde de MG var. İkisinde de MG var. <clears throat> Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. N alt eksi N üste baktığınız zaman N üst <clears throat> buradan eksi gelecek. MG'yi bu tarafa attım. N alttan da ne gelecek? N alt kare var burada. Şöyle göstereyim de. N alt kare. Buradan ne gelecek? Şöyle baktığım zaman M Bölü R V alt kare eksi V üst kare M V üst kare. Tamam en alttan şeyi çıkardığımıza göre en alttan en üstü çıkardığım zaman buradaki MG eksi olacaktı. Bu tarafa geçince artı olacak. Artı 2 MG. Artı 2 MG oldu. Aa, <laughs> ne görüyorum? En alt eksi en üst. V alt eksi V üst 4 GR'ydi. Götürdüm 4 MG geldi buradan. Çünkü R'ye götürdüm MG. 2 MG de buradan. O zaman en alt eksi en üst eşittir 6 MG. Bakın çok basit. Hiçbir şey yapmadım. Sadece yaptığım işlem bu kadar basit. Şunu şöyle yazalım da. Yaptığım işlem bu kadar basit. Sadece bakın. Alttaki cismin alttaki görünümü, üstteki görünümü bu tabana değmesi ve yukarı olan durumuna göre hesapladım. Alt durumda en kuvveti yukarı doğruydu, üstte en kuvveti aşağı doğruydu. Çok güzel. Bunları yaptım. Ondan sonra enerji korunumu V alt kare eşittir 2 mg 2R. Çünkü şeklimiz şöyle bir şeydi ya. Burada 2R'lik mesafe var. O yüzden potansiyel enerjiden buradan V alt eksi V altın karesi eksi V üstün karesini 4GR olarak buldum. Buradan birbirlerinden çıkardığım zaman da ikisinin farkını 6 mg olarak buluyorum. Dedim bakın bunun A şıkkı işte yukarıdan ancak geçebilmesi için gereken H'ı istiyordu bana, minimum H'ı istiyordu. B şıkkı tamamen farklı bir soru. Bence bu soru da <laughs> üzerine düşünmeye değer. O yüzden bu soru üzerinde de gerçekten düşünün ve bunun bir önemi var. Bunun üzerinde biraz düşünün. Ondan sonra anlamadığımız bir şey olursa zaten buradayız, sorabiliriz. Bu sorunun çözümü de bu kadar.